Ordusunu ayakta tutmak her yöneticinin asli görevi olmalıdır. Bu anlamda taleplerimizi net bir biçimde şöyle sıralayabiliriz. Ücret kayıpları telafi edilmeli, maaşlara zam şeklinde tek ödeme yapılmalıdır. Döner sermaye sistemi çalışan merkezli ve hakkaniyetli, adaletli bir hale mutlaka getirilmelidir. Tüm ek ödemeler ve gelirler emekliye ve emekli ikramiyesi hesaplamasına dahil edilmelidir. 3600 ek gösterge bir an önce hayata geçirilmeli, sağlık çalışanlarına kazandırılmalıdır. Covid-19 sağlık çalışanları için meslek hastalığı veya iş kazası olarak kabul edilerek hayatını kaybeden sağlık çalışanların ailelerinin, şehit yakınlarının faydalandığı düzenlemelerin kapsamına dahil edilmeleri için gerekli çalışmalar mutlaka yapılmalıdır. Kadrolu istihdam esas alınmalı, bunun dışındaki tüm ucube modeller terk edilmeli, tüm çalışanlar güvenceli çalışmaya kavuşturulmalıdır. Sağlık kurum ve kuruluşlarında ehliyet ve liyakat hakim kılınmalı, sadece devlete ve millete sadakat esas alınmalıdır. Her hastaneye bir kreş mutlaka yapılmalıdır. Sağlıkta şiddetinin önüne geçilmesi için ağır yaptırımlar mutlaka gelmelidir. Bu temel talepler sadece bugüne has değil, belirli bir süreden beridir de gündeme getirdiğimiz hususlardır.